Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle enfes bir bebe bisküvisiyle pasta yapacağız. Gerekli malzemeleri sayıyorum. 1 litre süt, bebe bisküvisi, 1 su bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı kakao, 3 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta, birkaç parça çikolata parçası, 1 tatlı kaşığı tereyağı, üzerini süslemek için Hindistan cevizi ve bebe bisküvilerini ıslatmak için yarım su bardağından biraz fazla süt kullanacağız. Tereyağı ve çikolata hariç tüm malzemelerimizi tencereye aldık ve güzelce karıştırıp altını yakacağız ocağı. Topak topak kalmaması için güzel karıştırmamız gerekiyor. Ocağımızın altını açtık. Kaynayana kadar ve kıvam alana kadar bu şekilde karıştırmaya devam edeceğiz. Evet, kıvamını aldı. Son aşaması olan şimdi tereyağımızı ve çikolatamızı ilave ediyoruz. Ve altını kapatıyoruz. Güzelce hızlı bir şekilde hem tereyağının hem de çikolatanın erimesini sağlayacağız. Muhallebimizi ocaktan aldık. İlk sıcaklığı çıktı. Ve daha sonra borcama bebe bisküvilerini bu şekilde diziyoruz. Şimdi bebe bisküvilerin üzerine ben biraz sütle ıslatma yapacağım ve daha sonrasında muhallebimizden katman olarak dökmeye başlayacağız. Sütümüzü şu şekilde her yerine gelecek şekilde ıslatma işlemini yaptık. Şimdi muhallebimizi her tarafına gelecek şekilde döküyoruz. İkinci kat bebe bisküvilerimizi de bu şekilde diziyoruz ve daha sonra yine muhallebiden üzerine dökeceğiz ve son katımızı yapmış olacağız. Ve son olarak üzerine Hindistan cevizini tamamen kaplayacak şekilde dökeceğiz.
Ve soğuması için dolaba kaldıracağız ve daha sonra dilimleyeceğiz. Tatlımızı dolabımızdan çıkardık ve kareler şeklinde dilimlere ayırdım. Evet, tatlımızı dilimledim ve servis tabağına aldım. Şöyle göstereyim. Kaşıkla yenebilen, akışkan kıvamlı, gayet lezzetli. Harika olmuş. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum.